Hoş geldiniz. Bugün sizlere yapay zekayı kullanarak nasıl kendi başınıza evde istediğiniz kadar dili pratik bir şekilde öğrenebilirsiniz bundan bahsetmek istiyorum. Bir yıldır neredeyse hayatımın her gününde aktif olarak bu yapay zeka botlarını çok fazla kullanıyorum. Ve artık bu botlar nasıl eğitilir, bu botlarla nasıl dil öğrenilir çok rahat bir şekilde bunları öğrendim. Ve günlük dil pratiklerimi de artık bu botlar üzerinden yapıyorum. Bu arada eğer beni tanımıyorsanız ismim Kemal Berk ve 6'dan fazla dil biliyorum ve bu dilleri de işte her gün pratik yapıyorum. Bunların yanında da yeni diller de öğreniyorum. Ve bunların üzerine de 3-4 yıldır sizlere dil öğrenme üzerine içerikler çekiyorum. Dil öğrenmek artık benim hayatımın bir parçası haline geldi, bir hobi haline geldi ve bana çok zevkli geliyor. Özellikle bunu günlük pratiğe döktüğünüz zaman, bunu günlük olarak gerçek insanlarla uygulayabildiğiniz zaman bakış açınız tamamen değişiyor. Bu sebepten de bugünün sponsoru OpenEnglish platformundan bahsetmek istiyorum sizlere. OpenEnglish dil öğrenme sürecinizi tamamen kişiselleştirilmiş bir deneyimle destekleyen bir platform ve 7/24 sınırsız canlı derslere erişim sağlayarak ana dili İngilizce olan sertifikalı eğitmenlerle özel ya da grup dersleri almanızı sağlıyor. En güzel yanı dilediğiniz yerde, dilediğiniz zaman İngilizce öğrenme imkanınızın olması. Yani evde, kafede, yolda ne zaman isterseniz o zaman öğrenme şansınız var. Ayrıca bu platform seviyenize göre bir İngilizce eğitim planı sunuyor ve interaktif ve eğlenceli egzersizlerle telaffuzdan dil bilgisine, kelime dağarcığından okuduğunu anlamaya kadar birçok İngilizce becerisini geliştirme şansınız oluyor. Videonun ilerleyen maddelerinde de yapay zekanın yanında bu platformdan nasıl faydalanabileceğinizden de küçük küçük bahsedeceğim. Ve unutmadan belirtmeliyim ki Open English'in şu anda %60 sonbahar kampanyasıyla sınırlı bir süre için harika bir indirim fırsatı var. Eğer siz de sonbaharda değişimi başlatmak ve bu büyük fırsatı yakalamak istiyorsanız hemen aşağıda açıklamalar kısmına bıraktığım linke tıklayarak formu doldurabilirsiniz. Hadi gelin birinci maddeyle videomuza başlayalım. Şimdi öncelikle bir dil öğrenmeye başladığınız zaman nasıl bir yol izlemelisiniz, nasıl bir rota izlemelisiniz, önce neleri öğrenmelisiniz vesaire bunu bilmiyorsanız bunu yapmanızın iki yolu var. Birincisi işte internette olur, YouTube'da olur, bir yerde olur. Daha öncesinde bu dili öğrenmiş insanların tecrübelerini okumak ya da dinlemek, işte videolarını izlemek vesaire. İkinci olarak da bu bilgilerin zaten hepsine hakim olan bir yapay zeka botuna kendi kariyer hedefinizi, kendi planlarınızı söyleyerek işte ben mesleğimi şurada şurada icra etmek istiyorum, bu dili şu seviyede öğrenmek istiyorum ve önümde şu kadar aylık bir süre var ve bana işte bu kadar süre içerisinde ay ay bölecek şekilde bir tane dil öğrenme taslağı oluştur şeklinde planlar hazırlatabilirsiniz yapay zeka botunuza. Bu botları dediğim gibi bir yabancı dil hocası gibi düşünebilirsiniz ve onlara bütün dertlerinizi dökebilirsiniz, bütün içinizi açabilirsiniz. İşte benim bir ay içerisinde İngilizce'de şu seviyeye gelmem gerekiyor, nasıl bir yolu izlemeliyim tarzında sorular sorabilirsiniz. O size zaten bu gerçekçi bir hedef mi yoksa yapılabilitesi var mı vesaire bunların hepsini anlatıyor olacaktır. Yani aklınızda ne kadar soru varsa hepsine bu botlardan cevap bulabilirsiniz. Tamam, şimdi ne yaptık? Hangi dili öğrenmek istediğimizi karar verdik.
Motivasyonumuzu seçtik ve onu bota söyledik ve ne kadar süremiz olduğunu söyledik. Çok güzel. Şimdi bota sırasıyla bize dili öğretmesi için emir vereceğiz. Yani prompt vereceğiz. Bu promptları ben 4 ayrı kategoriye böldüm. Bunlar okuma, dinleme, yazma ve konuşma şeklinde 4 ayrı dil becerisi. Bunların hepsi birbirinden önemli. Şimdi ilk olarak okuma kısmıyla başlayalım. Biliyorsunuz ki internette bir sürü okuma kaynağı var, bir sürü okuma metni var. Ya da işte çoğu böyle kişi işte okuma kitapları satın alın, çocuklara özel, onları okuyun vesaire diyor. Ancak artık bunlara ihtiyacınız yok. Çünkü yapay zeka botları sizin verdiğiniz emirler doğrultusunda size hikayeler yazabilir, makaleler yazabilir, sahte haberler yazabilir. Bu bakımdan da ilginizi çeken konu neyse ona yönelik metinler hazırlatabilirsiniz. Bunun için ben aslında kendi yapay zeka botuma, yani benim kendi yetiştirdiğim yapay zeka botuna böyle bir video çekeceğimi ve insanların dil öğrenirken onlara hangi soruları sorması gerektiğini sordum ve bana verdiği cevap bu oldu. Bana işte spesifik olmalılar, seviyelerini belirtmeliler, bir konu belirlemeliler, işte doktorda, hastanede, pastanede ya da market alışverişi gibi akıllarına gelen ilk konuyu belirtmeliler. Ya da yakın bir zamanda yurt dışına gideceksinizdir. Havaalanında pasaport kontrolü sırasında diye belirtebilirsiniz. Yani aklınıza gelen her şeyi ona söyleyebilirsiniz. Bunun bir limiti yok. Çünkü o bir yapay zeka botu. Her şeyi en baştan hazırlayabilir sizin için. Örneğin kullanıcılar bana A2 seviyesinde çevre konuları hakkında, hadi mesela geri dönüşüm konusu hakkında diyelim, Present Continuous Tense içeren 300 kelimelik bir metin hazırla gibi spesifik taleplerde bulunabilirler yazmış. Yani baktığınız zaman siz sadece 10 tane kelime yazarak ona çok güzel bir şekilde emir verebiliyorsunuz. Ama baktığınız bir yerlerde yetersiz oldu, bir şey oldu. Ona hemen Türkçe bir şekilde yazarsanız o zaten düzeltecektir metnini. Hatta başta özür dilerim vesaire yazıyor. Böyle botunuzla gerçek insanmış gibi iletişim kurarsanız onu gerçek bir hoca gibi kullanabilirsiniz. Onun dışında çok fazla bilinmeyen bir yöntem daha paylaşacağım. Mesela biliyorsunuz ki haber kanallarında, işte BBC olsun vesaire, yurt dışındaki popüler haber kanallarında bazen dünya ile ilgili çok önemli haberler görüyoruz. İşte mesela ekonomiyle ilgili olsun ya da bir yerde bir deprem olmuş olabilir vesaire. Ve bunları ilk ağızdan İngilizce bir şekilde okumak istiyoruz diyelim. Ama bunun için seviyemiz yetmiyor diyelim. Bu durumda bu metinleri işte Google Translate'e yapıştırıp işte bunların çevirisini yapıp okumaya çalışmak yerine yapay zeka botunuza doğrudan bu metni kopyalayıp şöyle diyebilirsiniz. İşte ben A2 seviyesinde İngilizce biliyorum. İşte çok fazla gramer kurallarına da hakim değilim. Bana bu metni anlayabileceğim bir şekilde baştan yaz derseniz o size sanki bir ilkokul öğrencisine anlatıyormuş gibi basit bir şekilde açıklayarak yazacaktır bu metni ve siz de İngilizce bir şekilde bu haberi birinci ağızdan okumuş olacaksınız. Şimdi gelin videonun ikinci kısmı dinleme kısmına geçelim. Dinleme kısmında yapay zekadan nasıl faydalanabiliriz? Bu konuda aslında birden fazla uygulama kullanmanız gerekebilir. Çünkü yapay zeka botları bu konuda hala bir tık geride kalıyorlar. Yani tek başlarına doğru bir çıktı elde edemiyorlar.
Bazı yapay zeka botları çok güzel konuşmalar yapabiliyor ama bunları seslendirmekte sıkıntı yaşıyor. Bazıları ise çok güzel bir şekilde seslendirebiliyor ama mantıksız oluyorlar. Ben şu seviyede dil biliyorum ve şu şu gramer kalıplarına hakimim. Hangi podcastleri ya da YouTube kanallarını izleyebilirim şeklinde bir soru sorduğunuz zaman ilgi alanlarınızı da belirtirseniz size çok güzel YouTube kanalı önerileri sunacaktır. Bu dinleme kısmında kullanabileceğiniz çok güzel bir taktik daha var. Bunu ben İspanya'dayken çok fazla kullanıyordum. Mesela İspanyolca bir sunum yapacaksınız. İşte doktorlara makale sunacaksınız diyelim. Onu öncesinden pratik yapmanız gerekiyor. Ancak bazı kelimelerin telaffuzlarını karıştırıyorsunuz diyelim. Konuşma metninizi kopyalayıp yapıştırırsınız. Ardından altına yazarsınız ki bu metni sanki Madrid'de yaşayan bir İspanyol seslendiriyormuş gibi gramer kalıpları ve kelimeleri değiştirerek baştan yaz dersiniz. Ve o size metni baştan düzenler ve sanki gerçekten siz bir İspanyolmuşsunuz gibi size bir konuşma metni hazırlar. Daha sonrasında siz de bu metni ezberlemek için bunu bir seslendirme botuna yapıştırırsınız. Oradan bunu MP3 olarak indirirsiniz ve gün içerisinde böyle 10-15 defa sürekli kulağınızda bunu dinlersiniz ve kulağınız alışır. Ardından daha sonrasında bunu sadece tekrar etmek kalıyor ve çok rahat bir şekilde bu İspanyolca sunumunuzu yapabilirsiniz. Bunu İngilizce sunumlarınızda ya da Türkçe sunumlarınızda da kullanabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Dinleme konusunda OpenEnglish platformunda bir sürü böyle eğitici materyaller de var. İşte bunlar böyle çeşitli videolardan alınmış materyaller oluyor. Ama alt yazıları bulunuyor. Yine aynı şekilde üzerine tıkladığınız zaman, geldiğiniz zaman size işte o kelimenin anlamını ve kullanımını vesaire gösteriyor. Bu bakımdan Open English'te dinleme açısından çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir platform. Şimdi geldik üçüncü kısma, o da yazma. Yazma kısmı bence yapay zekadan en fazla verim alacağınız kısım. Ben İspanyolca seviye sınavıma, DELE sınavıma çalışırken bunu her gün sürekli kullanıyordum. IELTS, TOEFL İngilizce için, işte İspanyolca için DELE, Almanca için Goethe, işte Fransızca için DELF gibi sınavlara hazırlanıyorsanız buranın yazma kısmında size çeşitli görevler verdiklerini illaki görmüşsünüzdür. Bunu şu şekilde kullanabilirsiniz. İşte ben şu seviyenin sınavına çalışıyorum ve writing kısmı için, yazı yazma kısmı için beni çalıştırmanı istiyorum diyorsunuz. Ve o zaten her şeye hakim, bütün konuya hakim, hiç merak etmeyin. Size doğrudan bir tane görev veriyor. Daha sonrasında bunu yazıp yolladığın zaman da en alt kısmına diyorsun ki bu metinde bunu Türkçe bir şekilde de yazabilirsiniz. Hiç problem yok. Yapay zeka botları bütün dilleri biliyorlar çünkü. Bu metinde herhangi bir gramer hatam varsa, anlatım bozukluğum varsa ya da daha düzgün kelimeler kullanmamı istiyorsan bunları bana belirt diyorsun. Ve sizin metninizi bir saniye içerisinde tarıyor ve bütün hatalarınızı buluyor, onları size öğretiyor. Yine aynı şekilde ben olsam şöyle bir metin yazardım diye sizlere örnek bir metin yazıyor.
Bu sayede hem kendi yazım hatalarınızı bulabiliyorsunuz, gramer hatalarınızı bulabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde bu kelime yerine şunu kullansam daha iyi olurdu diye söyleyebiliyorsunuz. Şimdi geldik videonun son kısmına. O da konuşma kısmında yapay zekadan nasıl faydalanabiliriz kısmı. Konuşma kısmında aslında yine bir sürü yapay zeka botu var. Mesela OpenEnglish platformunun içerisinde bir tane telaffuz aracı var. Siz bir kelimeyi doğru telaffuz ettiniz mi etmediniz mi vesaire size bunu söylüyor. Bu şekilde botlar da var. Ama ben doğrudan speaking, yani böyle karşılıklı böyle komünikasyon yapabileceğiniz, karşılıklı iletişim kurabileceğiniz botlardan bahsetmek istiyorum. Açıkçası şu anda benim güncel olarak bildiğim böyle çok iyi çalışan bu şekilde iletişim kurabilen botlar mümkün değil. Bu Robot Sophie'yi belki biliyorsunuzdur. Türkiye'de bir ara bayağı popüler oldu. Yani o tür botların şu an internette versiyonları var mı? Bunları kullanabilir misiniz? Açıkçası çok fazla bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız aşağı mutlaka yorumlarda belirtin. Ben onu sabitlemeye çalışacağım. Ama ben özellikle son 2-3 senede bu konuşma kısmında bayağı bir düşünce değişimi yaşadım açıkçası. İlk videomu izleyenler belki hatırlıyordur. Sizlere şey diyordum işte. Yabancı arkadaşlar edinip doğrudan onlarla dil pratiği yapabilirsiniz. Dün işte mesela Brezilyalı bir arkadaşım Türkiye'den İtalya'ya taşındığı için Kolombiyalı arkadaşlarım ona Venezuelalı bir restoranda, yani Venezuela restoranında bir tane etkinlik düzenlediler ve ben de oradaydım. Ve full böyle İspanyolca, Portekizce vesaire bu dillerde konuşuyorduk. Ve gerçekten mesela bunlar benim akıcılığımı etkileyen faktörler. Ama bu arkadaşlarla dil öğrenmenin böyle en büyük iki tane, en majör iki tane sıkıntısı var. Bunların birincisi o insanların sizin arkadaşınız olması. Yani o insanlar sizin bir hocanız değil ve sürekli sizi düzeltemezler ve genel olarak da düzeltmeyecekler. Bu bakımdan arkadaş edinmenin yanında ben gerçekten hocayla da konuşma pratiği yapmanın özellikle son birkaç yıldır çok önemli olduğunu düşünmeye başladım. Çok şanslıyız. Yani doğrudan fiziksel bir şekilde özel ders almanıza gerek kalmadı. Tabii ki öyle tercih ediyorsanız öyle de alabilirsiniz. Ama çok pratik yolları var artık. Mesela OpenEnglish platformundan örnek verecek olursam böyle her yarım saatte bir böyle dersler başlıyor çeşitli konularda. Ve onlara böyle sadece 5 dakika öncesinden rezervasyonunuzu yaparak derslere giriyorsunuz ve bazı derslerde işte hocayla sohbet ediyorsunuz sadece. Bazısında da hoca hep sizin konuşmanızı istiyor vesaire gibi dersler oluyor. Ben bunları girdim, gözlemledim ve gerçekten beğendim. Ya da onun dışında işte doğrudan hocayla birebir özel ders almak isterseniz o şekilde seçenekler de mevcut. Bunların özel derslerine girmeden önce ya da bu dili konuşan bir arkadaşımla buluşmadan önce ben şöyle şöyle bir arkadaşımla ya da şu hocamla bugün şu konu hakkında konuşmak istiyorum. Bana bunun hakkındaki 20 tane önemli kelimeyi diziliyorum. Ve bana mesela o hafta işte mesela medikal estetik kursuna gittiysem estetikle ilgili 20 tane kelime öğretiyor. Eğer işte o hafta at binmeye gittiysem atçılıkla ilgili 20 tane kelime öğretiyor. Ve ben de bu sayede o derse girdiğim zaman bu kelimelerden bahsedebiliyor ve kendi kelime dağarcığıma bu kelimeleri ekleyebiliyorum.
Bu da yine yapay zekayı kullanabileceğiniz güzel yöntemlerden biri. Çevremde sadece bu yapay zeka botlarını kullanarak işte işinde, kariyerinde çok iyi yere gelen insanlar, yeni diller öğrenen insanlar, milyoner olan insanlar tanıyorum. Bu yapay zeka botları tamamen bir araç, yani bir araba gibi. Nasıl kullanacağınız tamamen size bağlı. Eğer güzel kullanırsanız sizi çok hızlı, çok ileriye götürür. Ama kötü kullanırsanız ya da hiç kullanmazsanız, yürüyerek gitmeyi tercih ederseniz o zaman çok fazla bir ilerleme kat edemezsiniz. Elinizde böyle bir araç varken, ücretsiz bir araç varken bunları kullanmanızı ben gerçekten çok isterim. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur ve bu video sizlerin böyle hem mindsetini, düşünce yapısını değiştirmiştir. Aynı zamanda da böyle sizlere yeni bir bilgi katabilmişimdir, sizi motive edebilmişimdir. Eğer videomu beğendiyseniz YouTube'a ben bu videoyu beğendim ve işte hem yapay zekayla hem kendimi geliştirmekle ilgileniyorum ve bana daha fazla bu tür içerikler öner. İşte slime yapma, gerçi artık onun modası geçti. Ne var şu anda? Mukbang herhalde. Bana mukbang videoları gösterme tarzı söylemek istiyorsanız bu videonun altına bir tane beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Onun dışında mesela çok fazla vakit kaybettiğinizi düşündüğünüz video türleri varsa ana sayfanızda keşfedinizde ve bunların sizin hayatınızı kötü etkilediğini düşünüyorsanız onların sağ üstündeki 3 noktaya tıklayıp ilgilenmiyorum'a basarsanız YouTube sizin bu videolarla ilgilenmediğinizi anlayıp size bu videoları göstermemeye başlayacaktır. O şekilde dediğim gibi eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip aşağı güzel bir yorum bırakabilirsiniz. Onun dışında kanalda paylaştığım videolardan haberdar olmak istiyorsanız da kanala tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. O şekilde o zaman sonraki